Arada söyleyip geçtik. Bazı bölümlerde konu oraya geldi ister istemez. Ama beni bu bölümle tanıyanlar için kısa, soğuk, dümdüz bir özet. 2011 yılında ben 20'li yaşlarımın başındayken benden 10 yaş küçük kardeşim uzaktan akrabalarımızın aracında şehirler arası bir yolculuk sırasında aracın takla atması sonucu hayatını kaybetti. Kardeşim dışında ailenin büyük kızı ve annesi de hayatını kaybederken baba ve küçük oğulları kazayı ufak sıyrıklarla atlattı.
Akşam oldu, hüzünlendim ben yine. Hasret kaldım gözlerinin rengine. Ah, hasret.
O doğduğunda 10 yaşındaydım. 1998 senesiydi. Etlik kadın doğuma babamla beraber giderken kalbim ağzımdan fırlayacak gibi heyecanlanmıştım. Artık parkta gördüğüm küçük çocukları kucağıma alıp bankta oturan anneme götürüp bu benim kardeşim olsun mu, bizimle kalsın mı diye yalvarmak zorunda değildim. Bana kardeş yapmışlardı sonunda. Minicikti ve ağlıyordu. Ama annemle babamı kandırdığı çok belliydi. Ağlasaydı gözyaşı olurdu yüzünde. Ama bu ismine bile karar veremediğimiz kardeşim bebek kuru kuru gözyaşsız ağlıyordu. Demek ki anne babamı benden çalmak için numara ve manipülasyonlara birinci gününden başlayacaktı. Öyle olsundu. Tekrar 2011'deyiz. Anne babamı benden çalmasından geçeli çok oluyor. Tepe tepe kullanabilir. Üniversite 3. sınıfın yaz tatilindeyim. Sezen Aksu o yaz için bakarsın umduğundan iyi geçer diyecek ve beni büyük yanıltacaktı. Ailem ve bu akraba ailesi beraber tatile çıkmaya karar vermişti. Babam şehirler arası yolculukta aracına ve şoförlüğüne güvenmez, otobüsle gitmeyi tercih ederdi. Diğer aile ise bu konuda daha pervasız davranarak hayatımızı ve hayatlarını mahvedecekti. Ben tabii bu işler için çok cool'dum. Gereksiz akrabalar ve ailemle tatil o yıllardaki imajıma hiç uymazdı. Hem onların evde yarattığı boşluk daha çok işime gelebilirdi. Eve erkek atabilir, arkadaşlarla partileyebilir ya da kendi playlistimi hazırlar ve rezil Lady Gaga, Hande Yener, Madonna kırması self kliplerimi kimseye yakalanma korkusu olmadan çekebilirdim.
Kardeşim bu tatile anne ve babamla birlikte şehirler arası bir otobüste gitmek yerine çocuklarıyla çok iyi anlaştığı bu ailenin arabasında gitmek istemiş ve Boğa burcu inadıyla bu isteğini anne ve babama kabul ettirmişti. Ben eve haftada 2 kez kıyafet değiştirip duş almak için uğruyor, aptalca seçimlerine burun kıvırıyor ve hayat standartlarımın içine sıçarak beni soktukları bu fare deliğinden dolayı neredeyse üçünden de nefret ediyordum. Sıçılan hayat standartlarımdan biraz bahsetmek isterim bu noktada. Apartmandaki kitabevi sahibi bize kendisinin aynı apartmanda sahibi olduğu bir diğer dairesini bir nevi lojman olarak vermiş, karşılığında kapıcı dairemizi alarak arka bahçeyle birleştirip dev bir kitap kafe açabilmişti. Lise ortasına kadar yerle yeksan yaşam standartlarım lise ortasında bu adamın evine yerleşmemizle ivme kazanmış ve kardeşimle paylaştığım harika bir odam olmuştu. O odada hayaller kurmuş, platonik ilk aşkın ateşlerinde yanmış, üniversiteli olmayı hayal etmiş, konservatuvar sınavlarına hazırlanmış, İngilizce hazırlığa düşüp duvarlarını İngilizce kelimeler ve Türkçe karşılıklarıyla doldurmuştu. Gelecek bölümlerde o evden ve ilk aşkımdan daha çok bahsetmeyi planlıyorum size. Şimdi asıl konumuza dönelim. Babam yaşadığımız apartman dışında bir apartmana daha dışarıdan bakıyor, annem de çalışıyordu. Bir işçi çocuğu olarak memur çocuğu standartlarına yaklaşık bir hayata kavuşmuştum. Şimdi bir de istediğim özel üniversiteyi %100 burslu kazanarak hayallerime doğru yelken açmıştım. Her şey yolundaydı. Üzerinden geçen 15 küsür yıldan sonra söyleyebilirim ki ne bireysel ne toplumsal düzlemde bir daha hiçbir zaman hiçbir şey o kadar yolunda olmayacaktı. Konur sokağı izleyen dev bir balkon ve ondan da büyük bir teras. O terasta yediğim yaz meyveleri. Kışın diktiğimiz kardan adam. Baharda ekip Hıdrellez'de dilekler astığım gül fidanı. O aydınlık sabahlar. Komşuma olan ergen aşkım. Hard diskini Sezen Aksu'nun diskografisiyle doldurduğum Windows 2000 bilgisayarım. Doruklarında yaşadığım iyi şeyler olacak galiba hissim. Erken 2000'ler. Muhteşemdiniz. Yerinizi 2010'lara ve talihsiz zamanlara bırakana kadar. Önce bölüme geçip bir güzel zorbalanacaktım. Statüm, cinsel yönelimim, babamın mesleği. Bunlar hep bana saldırmak için bir gerekçe olacaktı. Sonra o evi kaybedecektik. Kitabevi sahibi almak istediğini almıştı. Kapıcı dairesi onundu ve arka bahçedeki kafe tıkır tıkır işliyordu. Binada bize arka çıkacak tüm yaşlı teyzelerse ölmüştü artık. Babama görev dışı iş yüklemeler, mobbing ve maaş geciktirmeleri başlıyordu.
Annem de tam zamanıymış gibi tükenmişlik sendromuna kapılmış ve çalışmayı bırakmıştı. Annem kötüye giden şeylere tüy dikme konusunda özel bir yeteneğe sahipti. Tüm bu işler sarpa sarmadan önce babam Sokullu'da eski ve mütevazi bir ev satın almıştı. Orada yaşayabilir, işlerimize ve okulumuza gidip gelebilirdik. Fakat annem bu evi içinde yaşamak için biraz eski ve küçük bulacak, merkezi yerdeki bu evi sattırıp Mamak'ta, Allah'ın dağında daha lüks ve yeni bir apartman dairesi aldıracaktı. Elindeki avucundaki tüm parayı bu şekilde harcadılar. Yeni aldıkları evden ulaşım, uzun dolmuş ve otobüs kuyruklarını da dahil ettiğimizde okuluma 2,5, Kızılay'a 1,5 saat zaman alıyordu. Ev alındığı gibi ölü bir yatırım olarak kaldı. Annemin mobilyaları için ev satın almıştık. Kadın mobilyalarına kıyamadığı için hayatımızı s**ip attı. Bir özür bile dilemeden. Babam işi gereği günde 15 saat Kızılay'da bulunmak zorunda kaldığı gibi bir de işi bittiğinde 1,5 saat yol tepmek istemiyordu. Ben ve kardeşimin okulları da merkezdeydi. Annem de gidip tek başına yaşayacak değildi ya. Kızılay'ın köhne kapıcı dairelerine yaptıkları aile boyu salaklık yüzünden tekrar mahkum edilmiştim. Allah kahretsindi. Depodan bozma ve penceresiz o kapıcı dairesi pratikte 18 sene kullandıkları tek ev olacaktı. Ellerine geçen her maddi fırsatı daha da ölü bir yatırımla taçlandırıp Konur Sokak'tan ayrılmamaya yemin etmiş iki ruh hastasıyla baş başa bırakacaktı kardeşim beni. Gece gündüz floresan lambalarıyla aydınlatılan duvarların etrafından dev, sıklıkla patlaması ve sızdırmasıyla bilinen çirkin borular geçmekteydi. Üst kafenin tüm Apache müzikleri ve müşterileri salonumuzda gibiydi. Biz de floresan altında gündüz kuşağı izlerdik. Olacak iş miydi bu şimdi? Bölüme geçtiğim, cinsel yönelimim ve babamın maddi durumu yüzünden 7/24 zorbalandığım sırada bizimkilerin berbat seçimlerinin beni getirdiği yere bakın. Onlara uzattığım her elde bir şekilde havada kalıyordu. Anne evimizi satalım, Kızılay'a yakın bir yerde alalım ya da kiraya verelim, size düzgün bir daire tutalım. Hayda, paranız varsa neden köye ev yaptırıyorsunuz? Hay Esenboğa'ya 5 kilometre uzaklıktaki hobi bahçenize. Hobi bahçeniz de olmayıversin, manyak mısınız? İti bağlasanız durmaz şu dairede. Neden önceliğiniz düzgün bir dairede oturmak değil? Babam işinden oluyor, annem çalışma arzusunu yitirip gelir seviyemizin içinden geçiyor. Bir de üstüne kömürlükten bozma evlere bizi hapsediyordu. Biz yan binadaki o penceresiz 1+1 eve sert bir düşüş yaşadık. Babam artık bu binanın görevlisiydi. Genç odamız bu evde fazlalıktı. Yeni yatak odamız salonda olacaktı.
Hop, döndük mü yine çıt çıt çekyatlara? Çıt çıt çekyatları daha fazla duymak isteyenleri birinci bölüme alalım. Kardeşimi ise feminen davranışlara öykünürken buluyordum sıklıkla. Allah kahretsindi. Bir aileye bir gay bile oldukça fazlaydı ve bu çocuğun da gay olduğu gün gibi ortadaydı. Tam olarak benim süreçlerime paralel şekilde feminen davranışlar, annenin kozmetik ürünlerine ve kıyafetlerine gösterilen aşırı ilgi, TV'de gördüğü kadınların davranışlarını anında birebir modelleme, ne ararsan vardı. Tam bir klişeydi ve bana ikizim kadar benziyordu. Sadece 10 yaş daha genç versiyonumdu. Bu davranışları akrabalar arasında bıyık altı gülmelere bile sebep olmaya başlamıştı. Ben de bir abi olarak üstüme düşen sorumluluğu yerine getirdim ve onun ilk zorbası oldum. Davranışlarını ve duygularını bastırmaya çalıştım. Biz de büyüklerimizden böyle görmüştük. Büyüyene kadar kendini bastırır, benim gibi üniversitede açılır, güvenli insanlardan oluşan seçilmiş ailesini bulur ve en nihayetinde onların yanında oryantal şovlarına devam edebilirdi. Bu zorbalıklarımı affettirmek için uzun yıllarımız olacaktı. Hiçbir şey yapamazsam ünlü bir oyuncu olur, çocuğu istediği ülkeye gönderir, özgür ve mutlu olmasını sağlardım. Lakin öyle olmadı. Dün gece öpüp tatile yolladığım çocuk artık yaşamıyordu. Ankara'nın en işlek sokağında ve bizim gibi bir ailede yas tutmanın kara komedileri andıran tarafları oluyor. Ben üstünüze afiyet o dönem ruhani boşluktan bir tarikata sarmıştım. Bu dernek Mevlana ile bağlantıda olduğu iddiasıyla her cuma buluşup kısır börek yiyen CHP'li teyzelerden oluşuyordu. Sirius gezegeninden gelen uzaylıların alfa kanalı ve çeşitli frekanslar sayesinde bize mesajlar ulaştırdıklarına canı gönülden inanan dernek görevlisi o cuma kardeşimin kaybı dolayısıyla bu toplantıya katılamayacağımı öğrendiğinde yanına spiritüel bir kankasını da alıp bizim eve geldi. Annemin yaşadığı acıyı katlanabilir seviyelere çekebilme ve kardeşimin ruhuyla bağlantıya geçme iddialarıyla bir takım şeyler yapmaya giriştiler. Mevlanacılar Konseyi annemin elini tutup mantralar mırıldanarak dünyanın en yersiz ritüelini gerçekleştirirken Gülnaz yengemin suratında oluşan dehşete düşmüş ifadeyi aklımdan çıkaramıyorum. Annemin feryatları apartmanın girişindeki kafeden gelen dıptıslı Apache müziklerine karışırken bütün cool arkadaşlarım büyücü Sıhhat yengemle tanışma fırsatı edindiler. Cool arkadaşlarıma büyücü Sıhhat yenge şoku. Cool arkadaşlarım da az mal değildi. Biri bizim eve strapless bir bluzla gelmeyi akıl etmişti. Babaannem bir yandan dizini dövüp ağlarken bir yandan strapless giymiş arkadaşımı parmakla gösterip kendince kızı slut shaminglemeye çalışıyordu.
Ağzında hiç dişi olmadığı, kalabalıktan sesi duyulmadığı için straptezli arkadaşım onu yanına çağırdığını düşünüp gidip elini öptü. Babaannem az önce zorbaladığı kıza cebinden çıkardığı kahveli şekeri verip Alevi olup olmadığını sordu. Kızın Alevi olmaması onu bir kere daha yıkacaktı. Babamın evde olmadığı bir anda üstünde sürekli helva kavrulan piknik tüpü bitmiş, yeni bir tüp siparişi verilmesi gerekmişti. Tüpün parasını gurbetçi amcam ödeyince bu durum amcamla karısı arasında büyük bir kavgaya sebebiyet vermiş. Babam koşar adım eve dönerek tüpün parasını amcama iade edip Hollanda-Türkiye hattında oluşan bu gerilimi sonlandırmıştı. Beni konservatuvara hazırlayan oyuncu hocam o yılların meşhur Ankara dizisi Deniz Yıldızı'nın oyuncu kadrosundaydı. Bize taziye için uğramak istediğini belirttiğinde evde bir protokol krizi doğmak üzereydi. Tüm akrabalar bu lokal ünlü oyuncunun etrafına üşüştü. Halam aynı semtte oturmalarından cesaret alarak bize de oturmaya gelsenize falan dedi. Hocam annemin elini tutup ona teselli vermeye çalışırken bütün bu akıl hastanesinden bozma matem havasına üst kattaki kafe Ajda Pekkan Oyalama Beni remixiyle eşlik ediyordu. Bu kayıpla mücadele için akrabalarımızın akla ziyan iki önerisi bulunuyordu. İlki aslında yaşı ilerlemiş anne ve babamı yeniden çocuk yapmaya teşvik etmek oldu. Acaba annem menopoza girmiş miydi? Bu konuyu bir süre araştırdılar, didiklediler. Girmediği öğrenilince kulis ve ikna çabalarına girişildi. Bu işin mümkün olmadığı annem tarafından net bir şekilde belirtilince bu sefer oklar beni göstermeye başladı. Acilen okulu bitirip üreyerek bu acıyı sonlandıracak ve annemin kucağına bir torun verecektim. Gelen gideni unutturur, çivi de çiviyi sökerdi yani. Öyle mi? Bu kadar yüzeyseldik demek. Gerçekten kardeşime kızmamak elde değildi. O bu dünyadan, özellikle de Türkiye'den ve Alevi Ardahanlılardan çok daha iyi bir yerde olacaktı. Bense bu durumun getirdiği acıyı göğüsleyip iki ruh hastasının hayatta daha düzgün seçimler yapmasından medet umacak, bir kadınla sevişmeye zorlanacak, aynı otoriter rejim tarafından yıllarca hırpalanacak ve birileri 0,64'ten ev kredisi aldığı için bir karton yumurtaya 81 lira ödeyip podcast kaydedecektim. Bu iki deli yaşlanacak ve tüm bakımları tarafımdan karşılanacaktı. Yıllar yılları kovalayacak, yaş almış her gay gibi günden güne feminenliğimin dozu artacaktı. Özbek bakıcılarla maaş pazarlıkları yapacak, devlet hastanelerinde öfke nöbetleri geçirecektim. 90'lı yıllarda bakıcı dehşeti, yaşlıları döven bakıcı tadında bir ton habere kendilerini maruz bıraktıkları için paranoyaklaşacaklar ve en iyimser ihtimalle bakıcının bakıcılığını yapmak üzere sürekli etraflarında olmamı bekleyeceklerdi. Bu narin bileklerimle babamı yıkayabilir miydim acaba?
Peki annem? Ona Özbek bakıcı bakardı umarım. Bakıcıların iş sözleşmeleri hangi hizmetleri kapsıyordu acaba? Çok zengin olamazsam halim bu olacaktı ve ay biraz da sen ilgilen, sen benden 10 yaş daha gençsin oğlum, ben de yaşlandım artık diye kimseye mızırdanamayacaktım. Çünkü tek kardeşim artık yaşamıyordu. Evimiz bu acı ve saçmalıklar silsilesiyle yaz boyu işgal altında kalırken okulun son senesi geldi çattı. Okuldakiler bana nezaketen bir iki gün 7 saat falan iyi davranıp son senenin dertlerine düştüler. Mezuniyet oyunlarında kim başrol olacaktı? Bütün dertleri buydu. Zerre beklentim ve isteğim yoktu. Şu diploma denen kağıt parçasını verin de yüzünüzü bir daha görmeyeyim. Beklenti duymadan tiksinerek gittiğim tek yer okuldu. Onun dışında müthiş bencil ve yıkıcı birine dönüşüyordum. Bütün dünyanın sonsuza kadar bana her şeyi borçlu olduğu sanrısına kapıldım. Ciğerim sökülmüştü. Kardeşimi almışlardı şimdi madem. O zaman her şeyin sahibi ben olmalıydım. Buna yasın 5. aşamasındaki pazarlık ya da sekonder kazanım dendiğini sonra öğrenecektim. Tek kardeşimdi. Kaç kardeşsiniz gibi sıradan bayağı bir soru artık her işittiğimde bana keder verecekti. Fazla yüz göz olmak istemediğim insanlara tek çocuğum diyecek ve onu yok sayacaktım. Biraz daha yakın olmak istediğim zaman da bu tanışma fazına hüzün bombası bırakacaktım. İkisini de istemiyordum. Bu soruyu yeryüzünden silebilmenin bir yolu olsaydı keşke. Ama bazı yaralar kapanmıyor, bazı şeyler olmamış gibi yapamıyordunuz. Leş kargalarına dönmüş o sınıfa, o fakülteye, gününü doldurmaya giden bir kader mahkumu gibi gidip gidip geldim. Ve o kağıt parçasını almaya hak kazandım. 2012 yılıydı. Bare minimum deyince de ben. Ama şimdi yeni mezunduk canım. Genceciktik. Dün bir, bugün ikiydi. Sonunda ne mutluluklar bize de nasip olacaktı da bugünlerin acısını hafifletecekti. Geçmiş ve şimdi berbattı evet ama önümüzde kocaman bir gelecek vardı. Öyle bir geleceğin de artık pek mümkün olmadığı bilgisi 8 yıl sonra 2020 yılında pandeminin zirvesinde işsiz ve parasız İstanbul'daki 1+1 evimde çarptı bana. Üstelik kardeşimin doğum günüydü. Ona şunları yazmak geçti içimden. Sen bu dünyaya gözlerini açalı bugün tam 22 sene olmuş. Kapatalı ise 9 sene oldu. Benim seni kaybettiğim yaşa gelmişsin şaka maka. Ne kadar büyümüş sanıyordum kendimi o yıllarda. Şimdi 22 yaşında olduğunu düşünüyorum ama hala ufaklıksın. Yaşasaydın hangi hatalarda birleşip hangilerinde ayrı düşecektik acaba? Büyük adam olamadım ve teenage dreamler gerçekleşmedi. Buraya bir parantezle henüz ifadesi koymak fazla mı iyimserce olurdu sence?
Seni tanıdığım arkadaşlarımdan artık çok az arkadaşım. Bu konuda da aşırı öngörüsüz çıktım. Bu kalır dediğim gitti, bu gidici dediğim kaldı. Şükür bazıları çok çirkin yaşlandı da teselli oldu. Beni sorarsan taş gibiyim. En fazla 28'mişim. Diyenlerin yalancısıyım. Adele'in 21 albümü baştan aşağı sen. Böyle senden ibaret günlerde açıp kendimi ağlama krizlerine sokuyorum. Yokluğunda birleşen kalabalıkların çoğu artık yabancı birbirine. Yarın başka bir yoklukta birleşip yine saçma sapan bir sebepten ayrı düşeceğiz. İnsan olmak böyle embesil bir döngü işte. Sonsuzlukta yaşamak, bu insani meselelerden özgür olmak bayağı havalı olmalı. Seni çok seviyorum. Anılarımızdan daha mutlu olduğumu da ne yazık ki hatırlamıyorum. Hoşça kal kardeşim.